Vay bebek örümcek adam. Bunu hemen Selim'e söylemeliyim. Gideyim hemen Selim'e söyleyeyim. Selim. Selim, Selim uyuyormuş. Uyandırmam lazım. Çok heyecanlı. Selim. Kalk kalk. Diğer odada bebek örümcek adam var. Gidip bakalım mı? Koş. Koş koş koş. Gördün mü? Nereden gelmiş bu? Nereden gelmiş ya? Çok güzel görünüyor. Ne yapalım bunu? Uyutalım mı? Hadi uyutalım bunu. Hadi. Yastığı koy. Yoldan gelmiş, uzaktan gelmiş bak. Yat, yastığı koy. Onu da güzelce yatır. Uyusun biraz. Üstünü örtelim mi? Yavaş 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 yavaş. Çok mu ağır? Oyt. Bebek örümcek adam. İlk defa görüyorum. Sen daha önce görmüş müydün?
Evet.
Nerede görmüştün?
Giderken eve de.
Evine giderken mi görmüştün?
Hı hı.
Yolda mı görmüştün? Ay çok üşümüş yazık. Battaniye de getirelim mi?
Hı hı.
Tamam, battaniye getir de hadi üstünü örtelim.
Battaniye. Hemen getireceğim.
Getir hadi. Buldun mu battaniye?
Evet.
Evet evet, üstünü ört ört. Üşümesin. Vay çok ilginç. Bizim mi oldu artık bu? Bizde mi kalacak acaba? Biraz dinlensin. Uyanınca kahvaltı yaparız değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ses yapmayalım. Bu burada uyusun.
Aa, benim de uykum.
Biz gidelim diğer odada oynayalım, tamam mı?
Benim uykum geldi.
Senin de mi uykun geldi? Sen de uyu o zaman oraya. Sen de oraya uyu. Uyanınca oynarsınız, tamam mı? Hadi yat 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 yat. Selim. Hadi kalk diğer odada oynayalım. Bu burada uyusun. Bebek örümcek adam burada uyusun. Biz diğer odada oynayalım. Hadi yürü. Hadi gidelim diğer odada oynayalım. Lay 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 lay. Ne oldu? Ne var orada?
Bebek bu sefer buraya gelmiş.
Hayır. Nasıl gelmiş bu buraya? Diğer odada yatıyordu. Selim korkmaya başladı. Bu nasıl geldi buraya? Selim?
Uykum geldi.
Yine mi uykun geldi? Ya bu bebek buraya nasıl gelmiş? Selim. Ben çok korkuyorum. Sen korkmuyor musun? Nasıl geldi bu buraya? Biz az önce oraya yatırmıştık. Gel gidelim bakalım bakalım burada yatıyor mu? Ya nasıl oldu bu iş ya? Çok kafam karıştı. Hadi gidelim bakalım hadi.
Kucağıma Alacağım.
Nasıl?
Kucak.
Hadi gidelim.
Buraya yatıralım.
Gidip orada bakalım oradaki duruyor mu? Az önce orada yatıyordu, biz buraya geldik burada. Allah Allah. Dön. Gidip bakalım hadi. Hadi yürü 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 yürü. Hadi gidelim bakalım bakalım ya. Lay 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 lay. Ne oldu?
Buradayız.
Ya bu burada, oradaki kim? Ya bunlar iki tane galiba. Anladım, bunlar iki tane Selim. İki kardeş gelmişler. Bunun uykusu var, bu burada uyuyor. Öbürü de içeride bizim yanımızda oturuyor. Anladım. Sen anladın mı? Tamam. Tamam, bu burada uyusun o zaman. Biz gidelim diğeriyle oynayalım. Nasıl fikir? Tamam. Yürü. Hadi gidelim diğer odada oynayalım biz. Hadi gidelim. Lay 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 lay. Diğer odada oynayalım hadi. Hmm, bunlar iki taneymiş. Şimdi anladım. Önce çok korkmuştum ya. Bir orada bir orada. Meğersem iki taneymiş. Biri orada uyuyor. Ne yaptın? Bu da, bunun da uykusu gelmiş Selim. Dizinde uyutacaksın mı? Bebek örümcek adam çok tatlı ya.
İniyor işte.
Tamam işte uykusu gelmiş işte o. Sen ne yap biliyor musun? Şuraya otur. Dizinde uyut. Yastığı da sen otur, ben koyacağım. Kalkmıyor mu? Çok mu ağır? Yazık, uykusu gelmiş.
Baba yastığı koy.
Tam yastık burada.
Araba.
Koy şöyle. Ah, yavaş. Bu da burada uyusun. Tamam. Bunlar uyusunlar. Sen oynamaya devam et. Yol mu yaptın?
Yayı geçiti de var.
Yaya geçidi var. İtfaiye var. Trafik işaretleri var.
Ters
Benzin istasyonu var.
çevirelim şöyle.
Onu ters mi koymuşsun? Şaşkın ördek. O yolun devamı nerede? Eksik o yol. Selim. O zaman görüşürüz. Bay bay.